Türkiye'de üniversite okumak istiyorsunuz ya da çocuğunuz ya da eşiniz ya da arkadaşınız Türkiye'de üniversite okumak istiyor. Şimdi 2 yıllık ve 4 yıllık dediğimiz bölümler ne oldu? 2025'in Temmuz ayına, yani 7. ayına kadar kapalı. Ama şöyle bir durum var. Tabii ki çocuğunuz ya da eşiniz, bu üniversite okuyacak olan kişinin Türkçe yeterliliği yok. Herhangi bir üniversiteden kendisine biz belge alırsak kendisini buraya ne olur dil kursuna davet ederek kendisinin dil kursu vasıtasıyla Türkiye'ye gelip de Türkçe öğrenmesine, bundan dolayı da ikamet izni almasına yardımcı olabiliriz. Ne oldu sonra? Evet, dil kursundan dolayı ikamet iznini aldı. Temmuz ayında da Türkiye'deki diğer üniversitelere kaydolarak ne yaptı? Dil problemini aşarak birinci sınıftan başlar kendisi. Onun için Türkiye'deki özel üniversitelerden ya da Türkiye'deki devlet üniversitelerden dil kursundan, Türkçe eğitim alacaklar dil kursundan davet isterseniz biz burada size yardımcı oluruz.